Merhaba arkadaşlar. Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle K P S S Dil Bilgisi Deneme altının çözümlerini yapacağız. Gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar. İlk sorumuzla başlıyoruz. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Evet. Ankaralıların, değerli arkadaşlar, özel isimlere gelen yapım eki bitişik yazılır. Yapım ekinden sonra gelen çekim ekleri ise onlar da bitişik yazılır, ayrılmaz. Hatta özel isme gelen çoğul ekinden sonraki çekim ekleri de ayrılmaz arkadaşlar. Evet, böyle bir özellik var. Onu da belirtmiş olduk. Hafta sonları, hafta sonu, hafta başı bunlar da ayrı yazılır. Bir sıkıntı yok. Günübirlik, evet, bu kalıplaşmış bir söz olduğu için bu da bitişik yazılacak. Tercih etmekte herhangi bir ses düşmesi, türemesi olmadığı için e, bitişi ayrı yazılıyor. Ev sahipliği yapıyor kelimesi, ev sahipliği, bu ayrı yazılması lazım. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak. İkinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinin, hangisinde virgülün kaldırılması anlam değişikliğine yol açar? Evet. Bakalım. E, demek ki o gerçeği bir türlü kabul edemiyor. Şimdi o bu şekil, şekliyle özne. O gerçeği dediği zaman burada belirtilen bir gerçek olur arkadaşlar. Anlam değişir. Şimdi evet, bu haliyle de bir gerçek var. Ama o gerçek dediği anda bilinen bir gerçeği işaret etmiş oluyor. Dolayısıyla anlamlı bir değişme söz konusu. Cevap rengini belli etti. Diğerlerine bakalım, bir problem var mı? Adamın bir yaşına bak, bir de yaptığına. Yani herhangi bir anlam değişikliğine yol açmıyor. Eledik bunu. Salona girenler programın ne zaman başlayacağını bilmiyor. Herhangi bir anlam karışıklığı yok. Seyirciler ünlü ses sanatçısını diye devam eden cümlede bir sıkıntı yok. Geçmişi bugünün şartlarına göre değerlendirmek yanlış. Herhangi bir problem yok. A şıkkı cevabımız olacak. Üçüncü sorumuz, bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Uzaktan bakıldığında kelimemiz uzak kelimesi dendan haleki gelmiş ve ünsüz benzeşmesi, sertleşmesi, uyumu olmuş. Yani ünsüz uyumu, benzeşmesi, sertleşmesi diyebilirsiniz.
A şıkkını eledik. Bakıldıktığında yumuşama var arkadaşlar. Ünsüz yumuşaması, onu da eledik. Şehir, şehrin ünlü düşmesi var şıklarımızda, onu da eledik. Şimdi ne kaldı geriye? Ünsüz türemesi, ünlü daralması. Daralma genellikle e, fiillerde, fiilimsilerde oluyor. E, fiile bakalım. Başlamak fiili, başlıyor denmez, başlıyor oldu. Ne oldu arkadaşlar? Ünlü daralması gerçekleşti. üç, Ceyhan doğru cevap. Herhangi bir ünsüz türemesi yok. Dördüncü sorumuz, bu parçadaki numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Ünlü sanatçı sanat anlayışını şöyle anlatıyor. Değerli arkadaşlar, özneden sonra özneyi belirtmek için daha doğrusu virgül kullanılır. Sanat anlayışını şöyle anlatıyor demiş, virgül kullanmış. Eğer ki şöyle anlatıyor demeseydi de cümle sanat anlayışını şu söz sanat anlayışını işte tırnak içindeki sözü verdikten sonra diye if belirtir deseydi bozuk olmazdı virgül. Ama şöyle dediği için buraya iki nokta lazım. Dolayısıyla virgül burada yanlış kullanıldı. Tırnak işareti, alıntı sözler evet kullanılır. E, sanat eseri yine kullanılır belirtmek için. Sonuna nokta ve tırnak zaten kullanıldı. Cevabımız iki nolu işaret, yani virgülün yanlış kullanılması arkadaşlar. Beşinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi geçişli bir fiildir? Hatırlayalım, geçişli fiil nedir? Nesne alabilen fiil geçişli fiildir arkadaşlar. Peki nesne aldığını nasıl anlayacağız? Bunun iki yolu var. Pratik yolu şu: fiile onu kelimesini getirdiğinizde uyuyorsa geçişlidir. Ayrıca diğer bir yolu da ne, neyi, kimi sorularını sormak ve ona cevap alabilmektir. Yani bu yolu da kullanabiliriz. Şimdi pratik olarak gittiğimizde onu taşmış olmadı, onu geldi olmadı, onu gitti olmadı, onu içmiş oldu, onu korkmuş olmadı. D şıkkı olabileceğini gösterdi. Cümleyi okuyup emin olabilirsiniz. Çocuk akşam yatmadan önce ilacını içmiş. Neyi içmiş? İlacını. Nesnesi var ve geçişli bir fiildir. Cevabımız Denizli.
Şimdi arkadaşlar bazı denemeler zor olabiliyor, bazıları kolay olabiliyor. Sonuçta tek bir tip olmasına da gerek yok. Renklilik, çeşitlilik, farklı düşünceler, bakış açıları kazandırması sizin için iyidir. Bazılarının zor olmasına, kolay olmasına takılmayınız. Çok çeşitli denemeler var. Ayrıca K P S S ile T Y T dil bilgisi mantıkları birbirlerine yakın. T Y T denemelerimizi de dil bilgisi denemelerimizi de çözerek performansınızı, performansınızı koruyabilirsiniz. Yine konu ihtiyacı olan arkadaşlarımız varsa konu anlatımları bölümünden T Y T Türkçe konu anlatımlarını dinleyebilir. Evet, e, altıncı sorumuz ne diyor? Hangisinde bir atlaşmış sıfat vardır? Arkadaşlar atlaşmış sıfat şudur. Niteleme sıfatları isimleri nitelemediğinde ya da çekim eki aldığında ya da çekim eki aldığında atlaşır. Bakalım. Konuk öğrenciler zaten sıfat. E, kentin tarihi yerleri gezdirildi. Konuk, e, konuk öğrenciler. Burada herhangi bir şey yok. E, B şıkkında ne var? Festivale katılan ünlüler, ünlüler. Ünlü kişi dememiş değerli arkadaşlar. Ünlü kişi deseydi sıfat olurdu. Niteleme sıfatı. Ünlüler demiş ve cevap kendini belli etti. B şıkkı doğru cevap. Diğerlerine bakalım. Kentimizde modern sinema salonlarına gereksinim var. Herhangi bir şey yok. Modern sinema salonu bu sıfat, herhangi bir atlaşma yok. Bayrağımız kentin en yüksek yerleri sıfat. Ozanımız öğrencilerin sorularına ayrıntılı cevaplar verdi. Nasıl cevap veriyor? Ayrıntılı cevap. Herhangi bir şey yok. B şıkkı doğru cevabımız demiştik. Geçiyoruz. Yedinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik fiil diğerlerinden farklı bir şekilde yapılmıştır? Bir yapı sorusu. Arkadaşlar, bileşik fiiller üç temel gruba ayrılıyor. Onu belirteyim. Yardımcı eylemle yapılanlar, e, anlamca kaynaşmış bileşik fiiller ve bir de kurallı birleşik fiiller olmak üzere üç temel grupta ele alınıyor. Hissetmek yardımcı eylemle yapılmış. Gel ebilir, ebilmek kurallı birleşik fiil grubuna dahildir. Zan etmek yardımcı eylem, kaybetmek yardımcı eylem, affetmek yardımcı eylem. Dolayısıyla ebilmek yeterlilik fiilidir, kurallı birleşik fiildir. Cevabımız Bursa.
Evet, geldik sekizinci sorumuza. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi yapı bakımından farklıdır? Yapı bakımından, yani yapı diye sorduğunda basit mi, türemiş mi, yoksa birleşik mi diye bakacaksınız arkadaşlar. Üç özellik var. Sürünen türemiş, yatmaktan yatak türemiş, sandal kelimenin kendisi arkadaşlar. Sandalda herhangi bir türemişlik söz konusu değil. Kara, karanlık türemiş, balık, balıkçı türemiş. Cevabımız Ceyhan, basit sözcük diyoruz arkadaşlar. Türemiş değil. Evet. Dokuzuncu soruya geldik. Aşağı, ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki açıklamayı örneklendiren bir cümledir? Hmm, bakalım cümlemiz neymiş? Bağımlı sıralı cümlelerde, sıralı cümlelerde ve ba- bunlar bağımlı sıralı cümle olacak ama. Ögelerden biri ya da birkaçı ortaktır. Evet, buna bağımlı sıralı cümle deniyor. Öge ortaklığı varsa değerli arkadaşlar. Ee, tek tek ögelere bakmamız lazım. Yağmur yağdı, dereler taştı, köylüler evlerine çekildi. Yüklemlerimiz, cümlelerimiz var. Yağmur yağıyor, dere taşıyor, köylüler evlerine çekiliyor. Evlerine çekilen, evet, köylüler. Herhangi bir ögenin ortaklığı yok. Cümlelerin hepsinin, yargıların hepsinin ögesi kendine. Eledik. Yeşil sazlığın etrafında dolaşırken onlarca ördeğin göl, gölde yüzdüğünü gördü. Şimdi bir tane yüklem var. Arkadaşlar, sıralı cümlelerde en az iki yüklem olmalı. Yoksa sıralı olmaz. Geçtik. B şıkkını da eledik. Ee, Hakan arabanın bagajını açtı. Yüklem. Usta da malzemelerden bazılarını aldı. Yüklem. Şimdi açan kim? Hakan. Neyi açtı? Arabanın bagajını nesne. Ee, alan kim? Usta. Ne alıyor? Malzemelerden bazıları nesne. Herhangi bir öge ortaklığı yok. Her iki cümlenin de ögeleri kendine. Bunu deledik. Ali Kaptan birdenbire irkildi. Şimdi irkilen kim? Ali Kaptan. Heyecan içinde ağları çekmeye başladı. Başlayan kim? Ali Kaptan. Arkadaşlar bu cümlemizde özneler, or, özne ortak olduğu için öge ortaklığı olan bağımlı sıralı bir cümle diyeceğiz. Evet, cevap oldu. Kahvenin önünde büyük bir balık asılı olduğunu görünce içeri girdi. Giren kim o vesaire. Bir tane yüklem var. Bir yüklemle olmaz. Cevabımız Denizli olacak.
Geçiyoruz onuncu ve son sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ögeleri ayırmada yanlışlık yapılmıştır? Değerli arkadaşlar, bu tür sorularda dikkat etmemiz gereken şey yani söz öbeklerine dikkat etmek. Bir de bulunan her öge anlamlı şekilde yükleme bağlanabilmeli. Bunlara dikkat etmekte yarar var. A şıkkı, zamanı takvimlerden öğrenmiyoruz artık. Zamanı öğrenmiyoruz. Nereden? Takvimlerden. Artık zarf tümleci herhangi bir problem yok. Okul ve öğretmen herkesin günlük yaşamından çıkmış. Çıkan nedir? Okul ve öğretmen. Nereden? Herkesin günlük yaşamından dolaylı tümleç e, tamlama olduğu için ayırmayacağız. Ben çocukken evimizde eski bir radyo vardı. Şimdi ben kelimesini ayırmaya kalkmayın. Ben vardı diyemezsiniz. Olmaz. Ne zaman? Ben çocukken. Burası zarf tümleci. Nerede? Evimizde dolaylı tümleç. Ne varmış? Eski bir radyo. Burası da özne arkadaşlar. C şıkkını da eledik. D şıkkı, köyde bir öğretmenin varlığını bilmek. Buraya kadar bir söz öbeği köy çocuklarına gerçek bir güven duygusu verir. Şimdi ne veriyor mu? Verir yüklem. Veren nedir? Bilmeye kadar, buraya kadar özne. Kime? Köy çocuklarına dolaylı tümleç. Ne veriyor? Gerçek bir güven duygusu. Burası belirtisiz nesne. Burada yanlışlık yapılmıştır. Yanlışlık yüklemin yanlış ayrılmasından kaynaklanıyor. E şıkkına bakalım. Kentlerde binlerce öğrenci okula servise gidiyor. Gidiyor yüklem. Nerede gidiyor? Kentlerde gidiyor. Kim? Binlerce öğrenci. Nereye? Okula servise gidiyor. Şimdi kentlerde dolaylı tümleç, binlerce öğrenci özne, okula tekrar ikinci bir dolaylı tümleç, servisle edat tümleci de diyebiliriz, zarf tümleci de diyebiliriz. Normalde şıklarda edat tümleci varsa bunu edat tümleci alırız. Yoksa zarf olarak söyleyebilirsiniz. Ö S Y M sorduğu sorularda adını koymadı ama şıklarda benzerlik ilişkisini sordu. Üstte edat vardı, altta edat. Ona da dikkat etmenizde yarar var arkadaşlar. Evet, cevabımız D şıkkıydı. Değerli arkadaşlar, bir denemeyi daha sizlerle beraber bitirmiş olduk. Bir başka denemede tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, başarılar.